Bugün takipçime 1000 kupa Buzz yardımı yapacağım. Gördüğünüz gibi şu an sadece 946 kupa, ne bir hiper şarjı var ne de başka bir şey var. Sadece 10 seviye. Ve evet, Buzz'da gerçekten güzel giden bir karakter varsa o da Shelly. Eğer size de 1000 kupa karakter yardımı yapmamı istiyorsanız yapmanız gereken tek şey abone olup like atıp videoyu sonuna kadar izlediğinizde size ID'mi söyleyeceğim ve yorum yapıp ID'nizi yazmanız yeterli olacaktır. Aranızdan iki kişiyi seçip bu şekilde video yapıp YouTube'a paylaşacağım dostlar. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık ve maalesef Buzz ve Bull attı. Bunlar büyük ihtimal ortaya gireceğini eminim. Bizim için pek de sıkıntı olmayacak çünkü eğer ultimi hızlı doldurursam ikisi de buradan çıkmayı düşünüyordur büyük ihtimal. Bir delilik yapıp burada beklemezlerse böyle bir şey olacak. Şöyle ultimizi attım ve evet, Buzz'ı aldım. Şöyle biraz eğer atabilirsem. Şöyle yine aksesuara bastım ve evet, bir takımı bitirdik dostlar. Burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır, asla saldırma dostum, saldırma. Böyle bir delilik yapma. Ve evet, bir kişi aldı bu arada, helal olsun valla. Aksesuarı harcamayacağım çünkü bir tane aksesuarımız var şu an. Ve rahatlıkla bolu aldık zaten. Ama çok 8 Leon biraz sıkıntı yapabiliriz. Şöyle bir tane aksesuar attım. Ve her türlü aldık biz. Evet, bu maç gerçekten çok güzel gitti. Evet. O zaman hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. Ve gördüğünüz gibi her takımda Buzz var. Şeye gireceğiz. Umarım tüm Buzz'lar buraya doğru gelmez. Ve hepsi geldi. Hepsi. Şu an dönmeye çalışıyorlar ama bildiğiniz üzere teamingleri hiç sevmem. Türkler her işini tek başına halleder, bunu unutmayın. Ve Surge kendine gerçekten biraz fazla güveniyor bir tık. Şöyle eğer bir şey yaparsam Surge sence ne olur dostum? Hayatta kalman imkansız olur. Aksesuar basman gerekiyor dostum şimdi. Aksesuar basman gerekiyor. Ve tek başımıza bıraktı bizi. Dostum böyle bir şey yapmaman gerekiyordu ama. Ya dostum bizi niye tek başımıza bırakıyorsun ki? Gerçekten bunu hiç yakıştıramadım sana. Yani yanımda durman gerekiyordu senin. Çok sağlam bir iki takım arasında çatışma oldu. Bak şimdi aksesuarını basıyorsun ve önceden basmıyorsun. Yani bu bence çok saçma bir şey. Buzz'ın bize ne zaman atlayacağını bile tahmin edemedim zaten. Bu arada benim burada olduğumu bilmiyor ve büyük ihtimal bu tür eksi yiyeceğiz. Maça eksi yiyerek ben de başlamak istemezdim ama maalesef yanımızdaki biraz sıkıntı oldu ama sıkıntı yok yani, devam edelim. Şöyle bir aksesuar, şöyle ulti atacağım. Evet evet, çok iyisin vallahi, helal olsun. Bu maç ya iyi oynadık. İyi iş çıkardın. Dediğim gibi Brawl Pass çekilişi yapmıştım ve eğer 120 TL Brawl Pass'iniz varsa sizden aranızdan bir kişiyi seçip ona Brawl Pass hediye edecektim. Videonun sonunda onu açıklayacağım çünkü ben bugün şu an Perşembe günü ve ben bu videoyu çıkarmaya çalışıyorum. Şu an saat 22 ve Brawl Pass
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
açıklanması yarın saat 18 gibi falan olacak. O yüzden yani aranızdan bir kişiyi seçip Brawl Pass verecektim dün. Kafam çok karıştı arkadaşlar. Bugün Perşembe ve yarın Cuma. Bu videoyu Cuma günü paylaşacağım için
İyi misin dayı?
videonun sonunda olmak zorunda. Çünkü yarın
A few moments later.
kazananı yarın açıklayacağım. Umarım anlamışsınızdır beni. Gerçekten biraz saçmaladım. Ama burada bekleyeceğiz hala. Ve hala bekliyoruz. Jackie'nin 12 tane yükü var ve şaka gibi. Ulti atacağım çünkü çok güçlü. Bizim için çok sıkıntı yapabilir. Ve evet. Bu arada iki takımı bir anda bitirmemiz biraz iyi oldu. Aslında ama burada 7 yüklü. Aksesuar basman gerekiyor. Aksesuar bas. Şöyle bir tane ultimi attım ve yine attığımızda aslında 12.000 hasar alıyor ama aksesuar bastığı için yarıya düştü bu hasar. Evet arkadaşlar, son 40 kupa kaldı ve devam edelim. Evet arkadaşlar, maça başladık ve sol tarafta ve sağ tarafta da sağ tarafta Buzz varmış. Sol tarafta Mortis var. Aksesuarımı şöyle harcayacağım. Bu takımı son bir mermi, evet o takımı bitirdim. Ama buradaki Buzz biraz sıkıntı. Alt tarafta gene bir tane yük var. Tabii ki de bu yükü kimseye kaptırmak gibi bir niyetim yok. Ve aksesuarı gerçekten yanlışlıkla harcadım bu arada. Aksesuar vallahi yanlışlıkla bastım. Yine ortada bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Aksesuar basman gerekiyor dostum. Aksesuar basman gerekiyor. Gerek kalmamış bu arada. <laughs> Edgar'a bakın oğlum, ne biçim korktu lan. Şöyle artistik tasladığı için ona bir ceza vermemiz gerekiyor dostu ya. Tek yemedi çünkü ağzına... Hayır, yıldız gücümüz keşke gitmeseydi ama yapacak bir şey yok. Umarım ikisini alırsın. Umarım ikisini alırsın ama hiper şarjımı harcamayacağım çünkü ultileri attım ben. Bu arada tam o tarafa doğru gideceğini düşünüyordum ama o tarafa gitmemiş. Umarım hiper şarjını harcamaz ki harcasa bile bizi alması imkansız gibi bir şey. Şöyle ooo, burada az kalsın bizi alıyorlardı lan. 10 30 kupa kaldı. Devam edelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. Bu arada oyunun sesini sıfır yapacağım çünkü biraz fazla gürültü olabiliyor. Ve bu da insanların hoşuna gitmediğine eminim.
Yok amına.
Ve direkt sataşman şaka gibi dostum. Bu arada bizi daha tam tanıyamamış ama ultiyi biraz kötü kullandım. Açık konuşalım.
Umarım o mermiyi değdirebiliriz. Şöyle tam çok iyi bu arada vurduk. Sol tarafta kimin olduğunu tam görmedim ama biraz sıkıntılı karakter bu arada. Şey attı bize. İsmi neydi bu arada o karakterin? Hatta bugün kasıyordum ya biraz. Bugün biraz oynadım açıkçası. Şöyle tek yedi bu yüzden. Bu arada bu Buzz biraz saçma oynamaya başladı diyebilirim. Şöyle bir hiper ulti. Evet. Hiperli ultiyi atmayacağım çünkü gerek yok. Şöyle acaba atsak tek yer mi? Tek yemedi. Çünkü kalkanı vardı bu arada. Kalkan olmasına rağmen 4300 vuran bir karakter. Son bir mermi diyebilirsek çok iyi. Kardeşimize de bir ulti atalım. Gerek yoktu bile ulti atmamıza. Şöyle buraya birisi geliyor. Şey geldi. Bibi geldi ve tek yedi sayılır bizden. Galiba. Aa! Lan ne oldu? Ne yaşadınız lan siz sonda? Galiba bir şeyler yaşadılar Buzz ile Spike. Evet, maça başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterler biraz sıkıntılı ya. Ben özellikle şeyden çok nefret ediyorum. Evet, evet, evet. Çok iyi. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, çekilişi yapacağım ama gördüğünüz gibi şu an saat 17 ve bu videoyu büyük ihtimal 1 saat veya 2 saat sonra yayınlayacağım. Yani bugün cuma.
Yani bu arada videodayken kafam karıştı, kusuruma bakmayın. Çevireceğim. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. ID'nizi yazın derken yani bizimkiler anlayamıyorum. Adam ID'sini yazmış yani. ID ne alaka oğlum? Brawl Stars değiştirildi anasını satayım. ID ile eklenmiyor. Şimdi ben bu adama nasıl istek atacağım? Bakın Ahmet Ardıç diye birisi, Serkan Dursun diye birisi. Allah. Şöyle Ahmet Ardıç çıktı. Valla adama ne diyeceğim bilemiyorum ki yani şimdi vallahi billahi ya.
Bana çıktı. Id yazma. Bana id yazma bana. Çıktı. Videonun sonunda. Videoya aktarmak zorunda olacağım. Şimdiden kusuruma bakma.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna kadar geldik. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.